Düşsek bile amatör lige, bizim sevdamız Süper Lig'de. Arma için savaşın haydi. Çocuklar yolun sonunda mutluluk var. Kocaeli arma için savaşın haydi. Çocuklar yolun sonunda mutluluk var. Amatörde olsanız bile hodri meydan yine sizinle. Bizim sevdamız ölümüne. Körfez'im yanındayız biz son nefeste. Daima bizim sevdamız ölümüne. Körfez'im yanındayız biz son nefeste. Fark eder mi olduğumuz yer? Fark eder mi ki mesafeler? Seni bilmeyenler bilmezler. Körfez'im terk etmez hiç kalpten sevenler. Ölümüne seni bilmeyenler bilmezler. Körfez'im terk etmez hiç kalpten sevenler. Elbet gelecek güzel günler. Elbet kalkacak bu efsane. Bizimkisi bir masal değil, destandır şehrini satansa bir kahpe. Kocaeli bizimkisi bir masal değil, destandır şehrini satansa bir kahpe. Bitmez bu sevda gönüllerde. Döndür bizi tekrar maziye. İnanıyoruz bizler size. Çocuklar çıkacağız biz Süper Lig'e. Ölsek de inanıyoruz bizler size. Çocuklar çıkacağız biz Süper Lig'e. Sensiz olan tüm aşklar yalan. Tek sevgilim sen oldun inan. Düşseniz siz amatör lige, fark etmez maratondayız biz her zaman. Kocaeli'm düşseniz bile amatöre, fark etmez maratondayız biz her zaman. Geliriz seninle her yere, armanın peşindeyiz yine. Yeşil siyah renklerin ile Körfez'im döneceğiz tekrar maziye. Kocaeli yeşil siyah renklerin ile Körfez'im döneceğiz eski günlere. Açtım ellerimi Rabbime, dua ediyorum her gece. Şanlı Körfez dönsün tekrardan maziye, şampiyon olalım bu sene İnşallah. Şanlı Körfez dönsün tekrardan maziye, şampiyon olalım bu sene. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay la lay la lay la lay. Kocaeli lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay la lay la lay la lay.